Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir sohbet videosuyla değil, bilgilendirici bir videoyla karşınızdayım. Bugün Oslo'da <laughs> günler sonra güneşi görüyoruz. Slush haline gelmiş kardan muhtemelen kurtulacağız. Yeni karı seviyorum ama sevgili arkadaşım Maike'nin de dediği gibi kar böyle çamurlu, eriyik, slush haline gelince kesinlikle sevmiyorum. O yüzden ya güneş olsun ya yeni kar yağsın <laughs> lütfen. Hava durumundan beklentilerimiz Oslo için bugün böyle. Bugün sizi arkadaşlar iş arama vizesiyle ilgili bilgilendireceğim. Çünkü çok yakında, düşünelim, evet çok yakında muhtemelen 1-2 ay içerisinde ben de o vizeye başvurmayı düşünüyorum. Mezun olduğunuzda Oslo'da değil, Norveç'te herhangi bir üniversiteden lisans bölümünden, daha doğrusu lisans derecesi veya yüksek lisans mezunuysanız bu vizeye başvurabiliyorsunuz. Bu vize hakkında sizi direkt UDI yani Norveç Göç İdaresi'nin web sitesinden adım adım nasıl başvuracağınızı gösterdim. O yüzden burada çok uzun tutmak istemiyorum. Kısacası sizlerle bu işe bir başlayalım. Kendim de başlamış olacağım. En azından bir alıştırma <laughs> diyelim. Arkadaşlar bugün sizlere bahsettiğim gibi UDI'da iş arama vizesine nasıl başvurulur onu anlatmak istiyorum. Benim moralimi bozan bir konu <laughs> olduğu için insanların da daha fazla bilgi almasını istiyorum bu konuda. Benim gibi şok olmasınlar. Tabii ki de bazı şeyleri biliyordum başvurmadan önce ya da başvurmayı planlamadan önce. Ama bu kadar ağır olduğunu tahmin etmiyordum. Şimdi UDI'nin web sitesine girdik. Zaten UDI yazınca Google'a direkt UDI'nin İngilizce web sitesi açılıyor karşınıza. Dilerseniz Bokmål veya Nynorsk tercih edebiliyorsunuz. Ben bu arada Bokmål öğreniyorum çünkü daha çok Bokmål kullanılıyor. Norveççenin iki çeşidi var. İsterseniz <laughs> Norveççeden de biraz bahsedeceğim sonra ya da ilerleyen videolarda. Buradan Want to Apply diyoruz. Öncelikle sizden vatandaşlığınızı, yani nerenin vatandaşısınız onu girmenizi istiyor. Türkiye diye seçiyoruz. Sonra aşağıda seçenekler çıkıyor. Family Immigration, yani aileden dolayı göç, iş dolayısıyla göç, Asylum Seekers, mülteci olarak göç etmek, ziyaret veya tatiller, vatandaşlık, au pair veya study permit. Bunun da altında yani öğrenci vizesi. Brexit ile ilgili bir şey var. Onun hakkında hiçbir bilgim yok. Kalıcı vatandaşlık, kalıcı vatandaşlık değil, kalıcı oturum izni hakkında bilgi var. Bir sürü çeşit çıkıyor karşınıza yani kısacası. Tabii bizim ihtiyacımız olan şu anda, ben öğrenci vizesinden daha önce bahsettiğim için Work Immigration'dan bahsetmek istiyorum.
Sanırım Work Immigration olacaktı. Buradan bulacağız. Evet, doğru tahmin etmişim muhtemelen. Bir işte kalifiye elemanlar için başvuru çeşidi var. Bir de mevsimsel olarak çalışmaya gelen, sezonluk çalışmaya gelenler için başvuru seçenekleri var. Bir de benim gibi şu anda yakında iş arama vizesi için başvuracak olanlar var. Job Seekers olarak geçiyor. Bunu seçmemiz gerekiyor diye hatırlıyorum. Şimdi aşağıda siz kimsiniz diye bir seçenek çıkıyor. Who are you? Buradan da biz bize hangi seçeneğin uyduğuna karar vermeye çalışıyoruz. A job seeker who has recently graduated in Norway or a researcher diyor. Yani Norveç'te yakın zamanda mezun olduysanız veya bir araştırma görevlisiyseniz. Bu zaten bu tanım bize uyuyor. Öğrenci olarak gelmek isteyen herkese uyuyor. Çünkü öğrenciliğin sonunda bu vizeye başvurabiliyorsunuz. Öncelikle you must pay an application fee diyor. Tabii ki de başvuru parasını ödemek zorundasınız. Başvuru parası yanılmıyorsam 4000 kron civarı bir şeydi. 4000 kronun biraz üstünde olmalıydı. Tabii şu an maalesef düşen lirayla <laughs> 4000 kron, Norveç kronu Türk lirasını geçti diye hatırlıyorum en son. Biraz üzücü haberler de var tabii ki de. Sonrasındaki you must be a job seeker and look for employment as a skilled worker in Norway. Yani Norveç'te bir iş arayan olmanız gerekiyor ve Norveç'te kalifiye <laughs> çizemedim. Norveç'te kalifiye çalışan olarak bir iş bulmanız gerekiyor. The work cannot be as a religious leader or teacher. Yani dini anlamda bir öğretmen veya lider olamıyormuşsunuz. Buna bu arada ilk defa dikkat ettim. Enteresanmış. You must fulfill one of these requirements diyor. Buradaki seçeneklerden birini tamamlamanız gerekiyor. Yani buradaki seçeneklerden biri sizde olmalı. You must have a residence permit as a student at university college or university. Tamamdır. Öğrenci olarak geldiyseniz zaten öğrenci oturum izniniz oluyor. Student at a vocational school or student at an upper secondary school. Yani genel olarak öğrenciyseniz bu vizeye başvurmaya hakkınız oluyor. And apply for a residence permit as a job seeker before your permit expires. Bakın bu çok önemli bir kısım. Diyor ki burada da iş arama vizesine başvurmadan önce, iş arayan vizesine başvurmadan önce başvurunuz önceki oturum izniniz bitmeden önce başvurmanız gerekiyor bu iş arayan vizesine. Yani bitmesini beklemiyorsunuz.
You should apply at least one month before your permit expires diyor. Yani bir ay kala başvurmanız gerekiyor maksimum ama ben size söyleyeyim mi? <laughs> Bu bir ay değil arkadaşlar. Norveç'te bu tarz prosedürler çok ama çok yavaş işliyor. Gerçekten her konuyu bahane edebiliyor göç idaresi size. İşte korona geldi, işlemler yavaşladı. Noel geldi, tatildeyiz. <laughs> Paskalya geldi, tatildeyiz. Tamam, anlıyorum. Tabii ki de tatil güzel bir şey. Hepimiz seviyoruz. Ama burada insanların 2 sene, bir sene, bir sene iyi bir süreç bile olabilir beklediğini duydum. O yüzden de burada yazdığı gibi bir ay önceden değil, ben size en az 3 ay önceden başvurmanızı tavsiye ederim. 3 ay zaten maksimum erken başvurabileceğiniz süre. 3 ay öncesinden sanırım 4 ay falan olmuyor ama tabii şansınızı deneyebilirsiniz. 4 ay öncesinden sağlam almak için ben başvurmayı deneyeceğim mesela. You must have completed your degree in Norway. Norveç'te tamamlamış olmanız gerekiyor lisans veya yüksek lisansınızı. If you have not received your diploma or transcript, you can document your completed degree with a confirmation from your educational stating that you have submitted your final thesis, etc. etc. Yani burada demek istiyor ki eğer tamamlamadıysanız, daha diplomanızı, transkriptinizi almadıysanız tezinizi teslim ettiğinize dair ve diğer kredilerinizi tamamladığınıza dair bölümünüzle ilgili bir belge almanız gerekiyor ya da bunları belgelemeniz gerekiyor bir şekilde üniversitenizden veya sizin okuduğunuz eğitim kurumundan. Tabii ki de genelde üniversite oluyor. Sonrasında ise, ay yanlış bir yere açtım. Sonrasında ise nerede kalmıştık? Burada kalmıştık, evet. The confirmation must contain the date of submission of your thesis or final exams. Yani finallerinizi teslim ettiğiniz veya tezinizi teslim ettiğiniz günün olması gerekiyor bu belgelemede. Eğer ki dediğim gibi transkript veya diplomanızı almadıysanız. Diğer şarta bakalım. Öğrencilik dışında bir şart. Gerçi yine öğrencilik olmalı sanırım. You must have a residence permit for educational, no, additional education in order for your education to be recognized in Norway. Tamam, yine diyor ki size oturum izniniz olması gerekiyor. Burada Norveç'te tanınması gerekiyor eğitiminizin. Apply for a residence permit as a job seeker before. Yine diyor ki önceki oturum izniniz bitmeden başvurmanız gerekiyor. İşte yazdığı gibi.
Eğitiminizin tanınır olması gerekiyor Norveç tarafından. Diğer şart, you must have a residence permit as a researcher with own funds and apply before this permit expires. Tamam, diyor ki burada da bu bize işlemiyor. Keşke bir araştırma görevlisi olarak çalışabilseydim şu anda, güzel olurdu tabii. Eğer bir araştırma görevlisiyseniz kendi kendinizi finanse eden, bu yine aynı şekilde öteki oturum izniniz bitmeden buna başvurabiliyorsunuz. You must have a residence permit as a skilled worker. Tamam, kalifiye bir çalışan olarak Norveç'te, evet, kalifiye bir çalışan olarak Norveç'te then employer, Norveç'te bir işverene sahipsiniz. For being a researcher at a university, yine bir üniversitede araştırma görevlisiyseniz ya da araştırma merkezinde yine buna başvurabiliyorsunuz. Şimdi gelelim en korkunç kısma. Bu benim için ve muhtemelen çoğumuz için en korkunç kısım. Arkadaşlar, önceden banka hesabımızda öğrenci vizesi için biliyorsunuz 123 bin işte bilmem kaç yüz Norveç kronu olmasını istiyorlardı. Bir de bunu aktarmamız gerekiyordu. Sadece Türkiye hesabında gösteremiyorduk. Norveç hesabına aktarmak gerekiyorduk. Bir daha altını çizelim. Çünkü bu gerçekten önemli bir şey. Burada onun iki katından bile fazla bir şey istiyorlar <laughs> gerçekten. İnsanın sinirleri bozuluyor tabii. You must have enough money to live on during the period you intend to stay in Norway diyor. Norveç'te yaşamayı planladığınız süre boyunca kendinizi finanse edebilecek, yaşamınızı karşılayabilecek yeterli paranız olması gerekiyor. Yani arkadaşlar, burada da dünyanın diğer ülkelerinde, çoğu ülkesinde olduğu gibi vizeye başvururken önemli olan şey para, para, para <laughs> gerçekten. O parayı biriktirmeniz gerekiyor. Biriktirdiğim paralar suyunu çekti. Çekmek üzere. Buraya asla yetmeyecek. Onu çok iyi biliyorum. O yüzden biriktirin arkadaşlar. Çalışın. Sonrasında you must have at least 22 bin, bunu Türkçe söyleyeceğim şu anda çünkü bastırmak istiyorum. 22.167 aylık diyor. 22.167 Norveç kronunu aylık olması gerekiyor. Yani ya size bunu en az karşılayabilecek en az 22.167 kronluk maaşı karşılayabilecek bir işte çalışmanız gerekiyor. Ya da banka hesabınızda totalde ne kadar? 265.998 Norveç kronu olması gerekiyor. Bunun sizin kendi paranız olması gerekiyor diye belirtmiş. Ve tabii ki de bir Norveç banka hesabında olması gerekiyor.
Ama burada diyor ki eğer ki Norveç'te bir iş teklifi geldiyse size iş ararken, kalifiye iş ararken, kalifiye bir çalışan olarak buradan gelecek olan gelir bu toplam miktardan kesiliyor. <laughs> Yani o zamana kadar iş bulup da bu toplam miktardan ne kadar para kesilirse hayrımıza, o da aklınızda olsun. Şimdiden hepimize mezun olacaklara, başvuracaklara başarılar diliyorum. Gerçekten bu noktada sesimi kaybedebilirim. <laughs> Sesim kısılabilir. Bayağı moral bozucu. Requirements relating to your education and qualifications diyor. Tamam. Eğitiminize ve diğer özelliklere dair zorunluluklar. A completed vocational training program at least 3 years at upper secondary school level. For example, carpenter or health worker. Tamamdır. Burada sanırım craftsmanship olarak gibi eğitimler, yani meslek eğitimlerini, en az 3 yıllık meslek eğitimlerini tamamlamış kişiler de buna başvurabiliyor. There must be a corresponding, ama Norveç'teki eğitime denk düşmesi gerekiyor sanırım. Yani bu özelliğin olması gerekiyor veya completed education or degree from a university or university college, for example bachelor's degree as an engineer or nurse. Yani burada da demek istiyor ki üniversiteden bir lisans, tamamlanmış bir lisans dereceniz olması gerekiyor. İşte burada örnek olarak bir hemşire veya bir mühendis olarak lisansınız olmalı demiş. Ama tabii ki de bunlar örnek. İlla mühendis veya hemşire olmanıza gerek yok. Special qualifications that you have obtained through long work experience if relevant in combination with courses. Burada da özelliklerinizden bahsediyor. İş süresince, uzun bir iş deneyimi süresince kazandığınız şeyler. Ve bakalım bunun için neler varmış. Evet, tamamdır. Bu da bizi çok ilgilendirmiyor. Bizim düşündüğümüz şey, bizim ihtiyacımız olan şey üniversite kısmı öğrenciler olarak. Rights and obligations. You can work full-time or part-time. Bakın buna da dikkat edin. Full-time yani tam zamanlı veya yarı zamanlı olarak iş bulabilirsiniz. İlla tam zamanlı bulmanıza gerek yok. While you look for a relevant employment as a skilled worker, including in jobs do not require skilled workers. Ama buradan tam emin olamadım açıkçası. Çünkü iş aradığınız süre içerisinde tam zamanlı veya part-time işlere yarı zamanlı başvurabilirsiniz demiş. Ama kalifiye bir çalışan olarak iş bulana kadar.
Yani yine kalifiye bir çalışan olarak iş bulmamız gerekiyor. Buradan anladığım şey bu. Sanırım bir restoranda servis alanında çalıştığınız için size iş vizesi vermeyebilirler, çalışma vizesi. Buradan ben bunu anladım. Ama eğer tabii ki de başka açıklamalar görürsem sizinle paylaşırım. You can be granted a residence permit for maximum <laughs> of one year. Bu da tabii çıldırtıyor. Ne kadar bu vizenin süresi, iş arama süresi? Bir yıl tabii ki de. Öğrenci vizesi de hep bir yıl. 2 yıl okusanız da, 4 yıl okusanız da her sene bu vizeye başvurmak zorunda kalıyorsunuz. Bu da olayın bir gerçeği. The period you have this residence permit does not count if you later wish to apply for a permanent residence permit. Eğer ki kalıcı oturum iznine başvurmak istiyorsanız tabii ki de öğrenci vizesinde olduğu gibi bu süreç, yani iş arama sürecinde olan maksimum bir sene sizin daha sonra başvurmak istediğiniz kalıcı oturum iznine sayılmıyor. Yani diyelim ki burada ben mesela 2 sene öğrenciyim. İkinci seneme girdim. 2 senem bitti. Bu 2 sene kalıcı oturum iznine başvurmak için sayılmıyor. Bu 2 seneyi geçtim. Bir senede iş aradım. O bir sene de sayılmıyor. Bu seneler sonunda iş bulduğunuz zaman sizin asıl residence permit'e, yani kalıcı oturum iznine başvurma süreciniz o zaman başlıyor. Sıfırdan başlıyorsunuz. If your family members already have a family immigration permit and are living with you in Norway, they can apply to renew their permit. Tamamdır. Eğer ki aile üyeleriniz varsa sizinle birlikte aile göç izninden, aile göç vizesinden sizinle birlikte taşınmış insanlar, onlar da yenilemek için başvurabiliyorlar. If your family members apply at the same time as you, you will receive the answer to your applications at the same time. Tamamdır. Eğer ki aile üyeleriniz sizinle aynı zamanda başvuruyorsa siz de aile üyelerinizle aynı zamanda başvurunun cevabını alacaksınız ya da onlar da aynı zamanda alacaklar başvurularına cevapları. Bunlar böyle arkadaşlar. Bakalım, check how long you wait for an answer to your application. Ne kadar bekleyeceksiniz diyor burada, bir başvurdunuz diyelim ki. What type of application have you submitted? Daha bir şey submit etmedik aslında. Başvurmadık ama first time application, renewal. After my application, my residence permit for work. Aslında çalışan olarak da olmuyor. İlk başvuran da olmuyor. Do not have already a residence.
Ya bu first time gibi bir şey olacak sanırım. If you're a residence permit but you are going to change the type of work you do. First time seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakalım. Where did you hand in the application? Bizim başvurumuzu kime teslim etmemiz gerekiyor? With the Norwegian Police. Evet, Norveç polisine teslim etmiş olmamız gerekiyor ya da evet, doğru. Hadi bakalım. İş arayan vizesi. Harika. <laughs> We have an expected waiting time of up to 8 months. Yani diyor ki, bakın bir de burada demiş. Unfortunately, we have a backlog of applications because of the corona situation. Koronayı yine öne sürmüşler. Koronadan dolayı başvurularla ilgili sorunlar yaşanıyordur eminim ki. Ama bu 8 aya çıkar mı emin değilim. 8 aya kadar bir bekleme süreniz olabilir diyorlar. Ya 8 ay olmak zorunda değil tabii ki de. Burada aşağıda yine bir şeyler yazıyor. Within 15 weeks after the application has been submitted, the majority will receive. Okay, bu biraz daha umut verici açıkçası. Polise bu başvuru verildikten 15 hafta içerisinde aslında çoğunluk bir cevap elde etmiş oluyor. Yani 15 hafta iyimser, 8 ay kesinlikle kötümser süreç. 8 aya kadar bekleyebilirsiniz ya da 15 hafta içinde size bir cevap da gelebilir. Sanırım buradan sizi bilgilendireceğim başka hiçbir şey kalmadı. Ve bugün sizlerle paylaşmak istediğim bilgiler bu kadardı. Aklınıza takılan sorular olursa öncelikle lütfen bir videolarıma bakmanızı öneriyorum. Çünkü çoğunlukla bütün soruların cevaplarını detaylı bir şekilde videoda vermiş oluyorum. Videoda verdiğim için de bazen gerçekten aklıma gelmiyor. Çünkü gerçekten adım adım anlatmış oluyorum. Eğer ki baktığınız videolarda yok, internette bulamıyorsunuz, bana o zaman sormayı deneyebilirsiniz. Ben de biliyorsam cevaplamayı deneyebilirim. Bunun dışında size başka konu <laughs> önerileriyle, konularla gelmeyi çok istiyorum. Değişik vloglarla gelmeyi çok istiyorum. O yüzden konu önerileriniz olursa, farklı içerik başlıklarınız olursa yorumlara mutlaka bekliyorum. Eğer ki videolarımdan keyif alıyorsanız lütfen videolarımı paylaşmayı, sevdiklerinize göstermeyi unutmayın. Ve lütfen arkadaşlar <laughs> sonuna kadar izlemeyi de unutmayın. Çünkü bu da gerçekten benim için çok önemli. Bunun dışında her zaman yorumlarınızı, beğenilerinizi de bekliyorum. Abone olmayı da unutmazsanız, bildirimlerinizi de açarsanız beni gerçekten dünyanın en mutlu insanı yaparsınız. Yeni bir yıl, Umutluyuz. <laughs> Umarım geçen yıldan kötü geçmez. Sizlerle 2022'de çok daha güzel projelerde, videolarda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.